Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Titan Quest'e kısa bir video yapacağım. Şu abimizden haritada yerini göstereyim bakın. Harita şu şekilde yukarı doğru açtım. Bu arada oyunu bitirmiştim. Her yer açık şu anda. Belki bazı yerler kapalı olabilir çünkü oyunu birçokça bitirdiğim için artık bazı yerlere girmiyorum. Şu bölgede şurada bir tüccar var bakın. Oyun sesini biraz kısayım. Kısalım. Evet, şu bölgede bir tüccar var. Bakın şöyle göstereyim yukarılarda. Böyle baykuş simgesi var. Buna geliyorsunuz abi, tamam mı? Takas diyorsunuz. Şu an üzerime çok para yok ama olsun. Biraz oynayabiliriz. 10 taneden fazla açabiliriz. Mesela burada gizemli yay, gizemli uzun balta gibi şeyler var burada. Hem zırh için, silah için ve yüzük için de var yanılmıyorsam. Buradan nadir item düşme şansınız var. Ama çıkar mı çıkmaz mı şans. Benim üzerimde şu an nereden baksanız 42.000 altın var. Onu şimdi burada test edeceğiz. Hem sizin de görmeniz için. Nedir? Şans nedir? Şansımız var mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Bakacağız. Ben şu an ne çıkarmak istiyorum? Mesela atıyorum. Ben hançer çıkarmak istiyorum. Şöyle bastım bir tane. Ne verdi abi? Şu an dandik bir şey verdi. Sarı. Bir daha basıyorum. Bakın ne verdi. Uf be. Görüyor musunuz? Bakın çok yüksek hançer diyor. Nadir. Yani bu mesela bunun gibi çok yüksek, anlıyor musunuz? Nadir bir item. Delme hasarı, zehir hasarı, unique'lere, cooldown, speed, poison ability, bunların hepsini çevirememiş tabi. Bu da ayrı mesele. Bunu buraya taktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an elimizde parlıyor. Bakın parlamıyor. Şu an azıcık parlıyor, hissettiriyor. Geldim bir daha bu abiye. Şimdi ne yapmak istiyorum? Üzerine olmayan bir şey yapmak istiyorum mesela. Ne yapabiliriz? Kıyafet yapalım ya. Şu zırh yapalım. Bakayım zırh nerede? Gövde zırhı, tamam mı? Geldim üzerine abi. Bir şey bana yaramıyor. Bir daha geldim yaramıyor. Bir daha geldim. Mesela ne verdi? Şöyle girdim mi? Yanlışla tuşa bastım ya. Bakayım. Yok, işimi görmüyor abi. Bir daha geldim. İşimi görmüyor. Bir daha bastım, işimi görmüyor. Bir daha bastım, işimi görmüyor. Bir daha bastım, işimi görmüyor. Görmedi. Görmedi abi. Şu an işimi görmedi. Ben daha buna basmayacağım. Ben bir tane daha hançer denemek istiyorum. Belki çıkar. Şöyle hançer. Bu zaten kılıç bu. Hançer değil bu arada. Bir daha hançer deneyeceğim. Nerede bu hançer? 1, 2, 3. Para bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Aynı sistem Diablo'da da var bu arada. Kanlı para olarak geçiyor. İki tane daha açacağım. 1. Açamadım. Bir tane açabiliyormuş. Evet.
Video bu kadar. Yani bahsettiğim gibi yani düşme şansı düşük. Şansımı da bir tane düşürdüm. Denk geldi. Çok da iyi oldu. Diğerlerini düşürmek lazım ama nasıl düşüreceğiz bilmiyorum. Ve biraz da para kasmak gerekiyor. Böyle hani en kötü bir 100K paranız olması gerekiyor üzerinizde. Aslında yapılır ya, oynanınca yapılır çünkü level yüksek yani 24 oyunu en zora aldım. Hani güzel paralar düşüyor da işte oynamak lazım. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle eğitici videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Artı bir de beğenelim arkadaşlar. Daha fazla kişiye ulaşmak için. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.